Merhaba. Önceki videolarımda Godox S L altmış W'nun kutu açılışına bakmıştık. Eğer tekli set alırsanız bunu sabitleyebilmek için bir de ayrıca ışık ayağı almanız gerektiğini söylemiştim. Eğer ikili set alırsanız o zaman zaten ışık ayağı kutunun içerisinde geliyordu. Ama siz tekli alımlar yaparsanız eğer Godox S L altmış W aldıktan sonra bir de ışık ayağına ihtiyaç duyacaksınız. Bu videoda Godox'un B L iki yüz altmış T ışık ayağına bakacağız. Bu benim size kesinlikle tavsiye ettiğim bir ürün. Zaten dediğim gibi ikili paketi almanız durumunda bu ışık ayağı kutudan çıkıyordu. Ama tek tek almanız durumunda ise yine tavsiye ettiğim alabileceğiniz güzel ürünlerden bir tanesi. Oldukça uzun. Gördüğünüz gibi aslında kadraja da sığdıramadım şu an. Ama yine de kutu açılışını yapacağız ve ben mümkün olduğunca farklı açılardan bu ışık ayağını size göstermeye çalışacağım. Bu ürünün birazdan kutu açılışını gerçekleştireceğiz ve Godox S L altmış W'yu bu ışık ayağına nasıl sabitleyeceğinizi de göstereceğim. Şimdi vakit kaybetmeden haydi gelin kutu açılışına geçiş yapalım. Şimdi kutuyu açmak için dediğim gibi birazcık kadraja sığdırmakta zorlanıyorum ama şöyle yapalım. Şuradan açmaya başlayacağım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi oldukça büyük bir ışık ayağı. Evet, şimdi bu ışık ayağına yakından bakacak olursak şurada zaten tripod demiştik. üç ayak görüyoruz ve şu ayakları açabiliyoruz. Bu açacağımız ayakları yere mümkün olduğunca paralel bir şekilde kurmaya çalışacağız. O zaman daha dengeli bir yapıda oluyor ve S L altmış W'yu da üstüne koyduğunuz zaman düşme riski oldukça azalıyor. Şimdi şurada sabitleme mandallarını görüyoruz. Bunları çevirerek sabitleme işlemlerimizi yapabileceğiz. Şu uç kısmını göstermek istiyorum. Bu zaten Godox S L altmış W buraya oturacak. Bunun için tasarlanmış bir kısım bu. Evet, genel şekli dediğim gibi şu şekilde. Biraz kadrajı zor sığdırdığım için farklı açılardan göstermeye çalışıyorum size. Uzunluğunu merak ediyor olabilirsiniz. Bunun için kendi resmi sayfasındaki bilgileri ekranda getirmeye çalışacağım konuşurken. Orada ölçüleri bulabilirsiniz. Evet, ilk olarak size şunu göstereyim. Şimdi gördüğünüz gibi şu bacakları eğer oynatırsanız artık açılmaya başlıyor. Burada birazcık kuvvet uygulamanız gerekiyor. Şöyle çektiğim zaman ayağı bu şekilde açılıyor. Dediğim gibi şu kısım şu an gördüğünüz gibi yere paralel değil. Bunu mümkün olduğunca şöyle yere paralel bir şekilde kurmamız gerekecek. Yere ne kadar paralel hale getirebilirseniz o kadar kuvvetli tutmaya başlıyor. O kadar sağlam oluyor diyebilirim. Birazcık daha şöyle yapıp düz bir hale getirdim. Artık bunu zemine koyabilirim.
Doesn't make it easy. Doesn't make it easy. Break it to the top while I am messing up the numbers. Though I'm drowning, I can stop it, 'cause I just can't kick the habit. But I never get enough, though you know I got a lot. No, I never get enough, 'cause it's all I got. Stepping through the city while I'm making my decision, pointing out what I am missing. Feel my pop, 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 I can still they pop, pop, pop. But I never get enough. Pop, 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 'cause it's all I got. Come here, girl. Come to the beat. Come here, girl. Come to the beat. I make it wild, wild, make it wild, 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 make it wild, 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 make it wild. Break it wild, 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 make it wild. Break it wild, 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 make it wild. Break it wild. Make it wild, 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 make it wild. Make it wild, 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 make it wild. Make it wild, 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 make it wild. Bring it to the top, make it wild. Make it to the top, make it wild. Bring it to the top.